Milletvekilimizle birlikte geldik. Ayrıca orada çok teşekkür ediyorum. Malum bu yüz yüze yüz günde genel merkezimizin başlattığı uygulamadan dolayı yoğun bir gündem var, yoğun bir programlar var ama sağ olsun bu bölgeye de gelmesi hasebiyle Gemlik, İznik, Orhan Gazi'yle birlikte Mudanya'ya da gelmesi hasebiyle özellikle ben de olmak istiyorum dedi. Çok teşekkür ederim kendisine. Çok kıymetli ilçe başkanımıza, kıymetli muhtarımıza, meclis üyelerimize, bürokrat arkadaşlarımıza ve siz basın mensuplarımıza, basın mensuplarına da katılımınız için teşekkür ederim. Belki tatil yapamayan arkadaşlarımız da vardır. Benim gibi diyeyim. Vesileyle de böyle denize girilmese de bir deniz kıyısında bir kahvaltıyla da minik bir tatil yapalım istedik. E, tabii gönül sohbet ister kahve bahane misali. Aslında ya Bursa'da bir potansiyel var bununla alakalı. Sahillerle ilgili. Hem deniz sahilleri hem de göl sahilleriyle alakalı. E, bu konuda yapılan çalışmaları paylaşmak, sizlerle istişare etmek adına da bir araya geldik açıkçası. İsterseniz teknik anlamda e, ve rakamsal anlamda nedir eldeki veriler? Onlara bir arzu ederseniz bakalım. E, malum Bursa'mızın Marmara Denizi'ne yüz on beş kilometre kıyısı bulunuyor. yüz altmış iki kilometrede göl kıyımızla birlikte toplam iki yüz yetmiş yedi kilometre arkadaşlar sahilimiz var. Bu doğrultuda e, Büyükşehir Belediyesi olarak deniz ve göl kıyılarımızda sahil çalışmaları gerçekleştiriyoruz. Bu yıl yaz sezonu çalışmalarımız kapsamında Büyükşehir Belediye'miz Park ve Bahçeler Daire Başkanlığı, Sahil Planlama Şube Müdürlüğü marifetiyle yirmi dört adet halk plajında yirmi beş idari personel, yüz otuz beş temizlik personeli ve otuz araçlık filomuzla her gün rutin olarak otuz hektarlık sert zemin ve yetmiş altı hektarlık kumluk alanın temizliğini gerçekleştiriyoruz. Tabii plajlarımız temizlik ve bakım onarım hizmetine ilaveten yapılan kum nakilleri, tesviye kum eleme çalışmalarıyla daha temiz ve düzenli bir görünüme kavuştu. Plajlarımıza yüz adet soyunma kabini, yüz adet ücretsiz duş, dokuz yüz adet çöp kutusu, altı yüz adet ücretsiz şezlong ve altı adet engelli platformu yerleştirildi. Yüzme sezonu öncesinde kış aylarında kalan atıklar temizlenirken iki bin yirmi iki yüzme sezonu boyunca sabah erken saatlerinde kıyılarda ve plajlarda biriken çöpler, yosunlar, taşlar ve buna benzer atıklar toplanarak kıyı ve plajlarımız her gün kullanıma hazır hale getirilmekte. Ben bu vesileyle tabii bir hatırlatma da yapmak istiyorum. Gerçekten bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur misali. Her bir vatandaşımızın duyarlılığı çok önemli, çok kıymetli. Maalesef çok üzücü sahnelerle, gerçekten hiç tasvip etmediğimiz, olmaması gereken sahnelerle karşılaşıyoruz bazen. E bu noktada vatandaşımız ne kadar dikkatli olursa takdir edersiniz ki işin kullanımı da o kadar daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Mudanya ve Gemlik'te bulunan halk plajlarında kum nakilleri yapılırken traktör ve kepçelerle plaj kumu tesviye çalışmaları düzenli olarak yapılmakta. Büyükşehir Belediye'mize ait son model üç adet kum eleme makinesiyle plaj kumunun elenerek tesviyesinin yanında kum üzerinde bulunan taşlar ve çöpler temizlenirken sahillerimizin kum yapısı da iyileştirilmiş oldu. Kıymetli arkadaşlar, bildiğiniz gibi iki bin yirmi senesinde iki bin yirmi senesinin Mart meclisindeydi. Mart veya Nisan tam olarak hatırlamıyorum. Özellikle Gemlik ve Mudanya Belediye'mizin isteğiyle bir karar alınmıştı. Ve bunu çok şeffaf bir şekilde açtık. Ee, nihayetinde Karacabey Belediye'miz, çünkü onda da sahil olduğu için, İznik ve Orhan Gazi'de göl sahili olduğu için e, biz bununla alakalı bir talepte bulunmuyoruz. Yani büyükşehir yapsın, masraflı iş, biz ilçe belediyesi olarak yetemeyiz bu işe. Ya benim amacım burada kimseyi zan altında bırakmak değil ama Mudanya Belediyesi meclis üyeleri de, ki iki AK Partili meclis üyesi arkadaşımız da burada, bu işe evet demesine rağmen Cumhuriyet Halk Partili meclis üyesi arkadaşlar da maalesef çivi bile çakılmadı, onu söyleyeyim yani. Gemlik'te de çok polemik konusu yapıldığı için bunu da özellikle söyleme ihtiyacı hissediyorum. Ben Kumla'dan şimdi çok teşekkürler alıyorum. Bir bin tane şezlong muhabbeti var. Herkes takıldı kaldı şezlonga. Yani bir, bir buçuk kilometrelik bir Kumla sahilindeki çalışmadan hariç çivi çakılan nokta kadar yer yok, bak açık söylüyorum. Nokta kadar yer yok. Herkesin dilinde bir Kumla muhabbeti ve yani şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Türkiye'de denize kıyısı olup da bu tip sahiller olup da bu kadar geniş ölçekte bile yani bizim kadar detaylı çalışma yapan yani komşu iller var. Benim arkadaşlarım var belediye başkanı. Ben onlarla da görüşüyorum. Asla ve asla bizim yaptığımız çalışmayı bu detayda yapan yoktur. Ha şunu buradan ifade edeyim tabii. Yani belki şu düşünülebilir. Ya böyle yapılıyor da yani burası, arkadaşlar burası bir halk plajı, onu söyleyeyim. Birazdan gezeceğiz. Arkadaşlar da muhakkak surette gösterecekler. Yani beş yıldızlı bir tatil köyünün plajı falan değil yani. Devamlı kısıtlı sayıda insanın kullandığı. Herkesin serbest, gelip kullanması serbest. Bir de bu tip yerlerle alakalı çok rant hesapları yapılabiliyor. Yani kafesiyle, şezlong satışıyla, farklı farklı efendime söyleyeyim işgaliyeleriyle rant hesapları yapılır. Ya bizim böyle bir hesabımız yok. Yani bu kadar personeli daha iyi olsun diye şey yapıyoruz. İşte muhtarlarımızdan, ilgili arkadaşlarımızdan istifade edip e, güzel bir ortam olsun arzu ediyoruz. Dolayısıyla iki yıllık süreç vermiştik ve iki yılın sonunda yani Mudanya Belediyesi'ne zaten çivi çakmak nasip olmadı da e, Gemlik Belediyesi de yani kumlayla tutturdu, kumladan başka bir şeyi görmedi. Ben Uğur Bey'in yüzüne de söylediğim için çok rahatım yani ondan sonra. Hala o kumlayla alakalı muhabbetler yapılıyor ama Gemlik'te arkadaşlar Kurşunlu diye de çok daha büyük bir sahil de var ve çok ciddi yatırımlar da yapılması gerekiyor. Bir ihale yaptık fakat ihale maalesef bu malzemelerin aşırı fiyatlanmasından dolayı ihaleye gelen firma olmadı. Tekrar yeni ihaleyi gerçekleştiriyoruz. İnşallah oralardaki değişimi dönüşümü de göreceksiniz, onu söyleyeyim. E tabi buralarda bir de itfaiye dairesi başkanlığınca da e, arkadaşlar personeller çalıştırıyoruz biz. Arama kurtarmayla alakalı, gözlem kulesi ile alakalı. E, kırk dokuz personel ve yirmi beş adet gözlem kulesiyle Bursa kıyı ve plajlarında can kurtaran hizmeti verilmekte. Ayrıca halkımıza daha iyi plajlar sunmak için yola çıktığımız projemizde Türkiye Çevre Eğitim Vakfı TÜRÇEV tarafından verilen ve yüksek kalite göstergesi olan Mavi Bayrak'la alakalı. Bizim Bursa'da mavi bayraklı bir yerimiz yok biliyorsunuz yani. İznik'te İnciraltı plajında mavi bayrak ödülünü aldık. Yakın bir zamanda orayla alakalı yine beraber olup bir program da yapacağız. Ve harika bir ortam oluştu orada. Temennimiz odur ki diğer sahillerimizle alakalı da aynı organizasyonu gerçekleştirelim. Tabii şunu söyleyeyim. Mavi bayrak için otuz üç tane kriter var ve otuz üç kriter yerine getirilerek nihayetinde bu şeyi veriyorlar. Kıymetli arkadaşlar, e, tabii bir taraftan da altyapısıyla alakalı, yolu, kilit parkesi ve benzeri çalışmalarıyla alakalı da elimizden gelen bütün gayreti ortaya koyuyoruz. İşte ilgili genel sekreter yardımcımız, daire başkan arkadaşlarımız da buradalar. Tabii takdir edersiniz ki Bu pandemi sürecinde doğal ortamlara, biraz daha böyle açık alanlardaki tatil mekanlarına çok daha fazla rağbet söz konusu. Dolayısıyla da insanlarımıza müthiş bir buralara doğru, buralara doğru bir yönelme söz konusu. Özellikle bulunduğumuz Eşkel'le alakalı veya diğer adıyla Esence ile alakalı Sayın Muhtarım da yanımda, o da konuyu biliyor. Şimdi inşallah arıtma tesisi yapılacak ve beraberinde bir de su çalışması var. İshalatı çalışmamız var. Nasip olursa yıl sonuna kadar da bu çalışmaları da bitirmiş olacağız. E, diğerleriyle alakalı da işte Kumla'dır, Kurşunlu'dur, diğerleriyle alakalı da çalışmalar yoğun bir şekilde devam ediyor. E, önceki başkanımız döneminde Karacabey işte bir bölümde benim dönemimde tamamlanan o güzergahta da yapılan çalışmalar var. Nihayetinde inşallah temennimiz odur ki özellikle Bursalı hemşehrilerimiz tatillerini yaparken sakin, rahat, huzurlu bir şekilde tatillerini yapma imkanına sahip olsunlar. Ama dediğim gibi ortak kullanım alanları olduğu için kesinlikle ve kesinlikle yani her bir vatandaşımızın çöple alakalı, kullandığı mekanlarla alakalı veya yediği yemeği kabı bırakırken veya bir şekilde e, çöpe gönderirken çok daha dikkatli ve itinalı olması gerekiyor ki bu kadar yoğun sirkülasyon içerisinde, yani normalde buranın nüfusu bin bin iki yüz civarında veya bin üç yüz civarında ama burası yazın on beş yirmi bin nüfuslara çıktığı günler oluyor yani. Böyle öyle yoğun günler var ki özellikle hafta sonları. Takdir edersiniz ki bir yerin nüfusunun böyle on katına on iki katına çıktığı bir ortamda çok daha fazla dikkatli olmak gerekiyor. Kıymetli arkadaşlar, tabii biz özellikle mavi bayrak işini önemsedik. İnşallah İnciraltı'na da gittiğimizde bunu göreceksiniz. Çünkü mavi bayrak, bayrakla alakalı kriterler gerçekten çok özel kriterler. Yani bölgenin temizliği, can güvenliğini sağlayacak temizlik ve can kurtaran hizmeti, engelli tuvaleti ve duş, engelli otopark imkanı, ilk yardım kabini, engelli yürüyüş yolu, denize direkt ulaşım sağlamak amacıyla engelli rampası, parke yürüyüş yolları, kadın ve erkek vecileri, peyzaj düzenlemesi, oturma grupları, çeşitli yön ve gösterge tabelaları, işte plajı tanıtan standart mavi bayrak tabelası, soyunma kabinleri, can kurtaran kulesi ve bayrakları gibi birçok imalat yapılarak o ma- mavi bayraklı plaj hazır hale getiriliyor. Dolayısıyla da gönlüm temenni ediyor ki birkaç sene içerisinde bütün sahillerimizle alakalı aynı uygulamayı hayata geçirelim. Ya son olarak şunu söylemek istiyorum. Tabii sonra sorusu olan arkadaşlar varsa onları da alabilirim. Ya burası bir Marmaris, Bodrum falan değil. Yani biz konjonktürel olarak böyle bir altyapımız yok. Ve takdir edersiniz ki böyle yoğun tatil e, otellerimiz veya tatil köylerimiz falan da bu manada altyapı olarak bunu çok hazır değil. Biraz daha Bursalı hemşehrilerimiz ağırlıklı olmak üzere bir yaz tatili geçiren bir ortam var. Tabii bizim öncelikli amacımız onlara göre bu revizyonları yapmak. Ama zaman içerisinde yapılan yatırımlarla bu bir turizm kazanımı haline dönüşürse de ya bunun, bunlar da muhakkak şehrin oturup tartışması gereken bir konu. Ben üzüldüğüm bir şey daha söyleyeyim. Bir de maalesef özellikle ben bunu Gemlik ve Mudanya'da çok yaşıyorum. Sahil bize ait değil, çöpü de almıyorum dolayısıyla gibi bir algıyla arkadaşlar burada vallahi çöp topluyor. Ben ilçe belediye başkanlığı da yaptım. Büyükşehir Belediye Başkanlığı da yaptım. Ya bir kere çöpü ilçe belediyesi toplar. Büyükşehir Belediyesi de bu çöpün bertarafıyla alakalı yani iş ve işlemler yapar. Transfer istasyonları yapar. Düzenli depolamalar yapar. Veyahut işte Doğu Katatık entegre açtık. İnşallah Batı'da da başlarız. Ya da katatık entegre tesisleri yapar. Ama maalesef sahiller size ait, Ve biz dolayısıyla çöp almıyoruz gibi bir algıyla dönem dönem sıkıntılı durumlarla da karşı karşıya kalıyoruz. Bizim temizlik işleri diye bir birimimiz yok normalde, onu söyleyeyim yani. Ben bunu maalesef arkadaşlara anlatamadım. Birçok belediyede aslında yani bunu biz dönem dönem karşılaşıyoruz. Ama vallahi bıkmadan usanmadan, özellikle şu yoğun günlerle alakalı, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül ile alakalı bıkmadan usanmadan arkadaşlarımız e, bu işlemleri de yerine getirmeye çalışıyorlar. Ekip arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum. Vatandaşımıza tekrar iyi tatiller dilemekle beraber çok ciddi bir duyarlılık beklediğimizi, hassasiyet beklediğimizi ben buradan basın mensubu arkadaşlarımız kameralar aracılığıyla da ifade etmek istiyorum. Yani gerçekten onların dikkati ve özeni çok önemli. Eğer onu gösterirlerse sahillerimiz daha güzel olabilir. Şehir daha yaşanabilir bir halde olur veya tatil beldemiz. Çok teşekkür ederim. Tabii iki bin yirmi iki Nisan ayında tekrar meclis toplantısında devraldığımız, az önce bahsettiğim iki yüz yetmiş yedi kilometrelik sahillerdeki çalışmalarımız Bursa Büyükşehir Belediyesi marifetiyle yoğun bir şekilde devam ediyor. Özellikle bizim ilgili birimlerimiz, Park Bahçeler Daire Başkanlığımız, e, Tarım A Ş, özellikle biz Tarım A Ş üzerinden yürütüyoruz bu iş ve işlemleri biliyorsunuz. E, altyapıyla alakalı BUSKİ Genel Müdürlüğü ama bunun yanında yol ve benzeri konularla alakalı da e, Büyükşehir Belediyesi'nden e, Ulaşım Dairesi olmak üzere bu çalışmaların yürütüldüğünü ben tekrar ifade ediyorum. Katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Değil mi? Evet. Oradan zaten şey. Merhabalar, hayırlı günler, iyi tatiller.
Teşekkürler efendim.
Mavi göz. Yeğeniniz.
Çok güzel. Harika.
Tamam, siz Kuzeniniz. Siz beraber burada tatil.